Otelimizden çıktım. İnşallah Kabe'ye doğru gideceğim. Bugün Kabe'nin yeni bölümüne gireceğiz. Sizlere de göstereceğim inşallah. Evet, Kabe'nin oraya geldik. Servisler bölgesindeyiz. Şimdi yeni yapılan tarafa doğru gidiyoruz inşallah. doksanıncı kapıya doğru ilerliyoruz. Bahsettiğim yeni bölümü kapatmışlar. Ama burası da başka bir yeni bölüm. Bu sefer de burası nasip oldu. Evet, beklediğimiz alana giremesek de orayı açmamışlar. Dediğim gibi farklı bir yeni bölgeye geldik. Burası da çok güzel. Benim söylediğim yeni alan kadar yeni olmasa da burası da gayet başarılı, gayet şık, hoş gözüküyor. Kabe'nin doksanıncı kapısından içeriye girerek bir üst kata çıkarak buraya ulaşabilirsiniz.